Büyüklerimize, hepinize hoş geldiniz diyorum. Tekirdağ İli Damızlık Koyun Keçi Yetiştiriciler Birliği 2019 yılı Denetleme Kurulu raporu. Birliğimizin denetleme kurulu olarak 10 Şubat 2020 tarihinde birlik merkezinde toplanılmış ve birliğimizin 2019 yılına ait resmi belge ve evrakları yönetim kurulunca eksiksiz huzurumuza sunulmuş ve yaptığımız denetim ve incelemeler neticesinde aşağıdaki tespitler tarafımızca yapılmıştır. 1. 2019 yılına ait kanuni defter ve belgelerin tamamının hazır olduğu, açılış ve kapanış tasdiklerinin kanuna uygun zamanda yapıldığı. 2. 31 Aralık 2019 tarihli bilanço, gelir tablosu ve mizanın hazır olduğu. 3. Yönetim Kurulu karar defteri, genel kurul toplantı ve müzakere defterleri ile üye kayıt defterlerinin düzenli olarak tutulduğu. 4. Harcamalara ait belgelerin tediye makbuzu, tahsilat makbuzu ve faturalar ile yapıldığı ve dosyada bulunduğu. 5. Gelirlerin gelir makbuzu ve faturalar düzenlenerek yapıldığı ve dosyada bulunduğu. 6. Üreticilerimize ait süt ve hayvan destekleme bedellerinin bakanlıkça birlik hesabına değil de direkt üreticilerimizin hesabına aktarıldığı. Genel giderler için yapılan ödemelerin yönetim kurulu tarafından verilen talimatla bankadan çekilerek zamanında yapıldığı ve karşılığının belgelendirildiği. 8. Üye kayıtlarına güncelleme ve destekleme çalışmalarına devam edildiği. 9. Mali açıdan verilmesi kanunen zorunlu olan ilgili beyannamelerin yasal tarihleri aksatılmadan verildiği, doğan vergilerin ve sigorta primlerinin vadesinde ödendiği. 10. 31 Aralık 2019 tarihi itibariyle birliğimizin Sosyal Güvenlik Kurumu'na, Vergi Dairesi Müdürlüğü'ne, vergi ve sigorta prim borcunun olmadığı, satıcılara borcunun olmadığı. 11. Hizmet veren sigortalı personelimize maaşlarının gününde banka hesaplarına yatırılarak ödendiği, yıllık izin haklarının verilerek kullanıldığı, aylık ücret bordrolarının personele imza atıldığı, bir proje teknik elemanı olmak üzere 5 personel ile hizmete devam edildiği. 12. Resmi toplantılarda ve ilgili seminerlerde yönetim kurulunun birliğimizi temsil ettiği ve katıldığı. 13. Aidat ve hizmet bedeli borcu olan üyelere ödeme süresi verilerek borç bildirimlerinin yapıldığı. 14. Üyelerin talepleri doğrultusunda hayvan dam ve ahırlarının hayvan hastalıklarına karşı daha korunaklı ve hijyen olabilmesi için birliğimizce üyelere ilaçlama hizmeti verildiği, bu hizmetin karsız olarak alış maliyetine uygulandığı.
15. Üyelerimizin hayvanları için çıban ve mastit koruyucu aşı olarak 11.200 doz aşı alındığı, 2019 yılından itibaren üyelere aşı hizmetinin maliyetine kârsız şekilde uygulandığı ve hizmet verildiği. 16. 2019 yılında Tarım ve Orman Bakanlığı'nın uygulama koyduğu ilimizde 300 baş koyun projesi ile Merkez Birliği ile yapılan protokol gereğince bu projeyi hak eden iki üyemize toplamda 428 koyun ve 27 koçun alınıp teslim edildiği, bu projenin uygulanmasında hizmet amacıyla kârsız olarak alış maliyetinde yapıldığı. 17. Tutulması kanunen zorunlu olan resmi defterlerdeki kayıtların geçerli belgelere dayandırıldığı, kayıtların tutarlı şekilde işlendiği, muhasebe standartlarına uygun olarak tutulduğu, 31 Aralık 2019 tarihi itibariyle düzenlenen bilanço, gelir tablosu ve mizan dökümlerinin defterlerin sonucuna göre tanzim edildiği. 18. Yaptığımız inceleme neticesinde usule uymayan bir durum olmadığı, harcamaların bütçeye uygun olduğu tarafımızca görülmüş olup çalışma nedeniyle yönetim kurulu üyelerine ve birlik personeline teşekkür ederiz. Vasıf Turan, Güran Ergen, Kerim Heyecan.